Güvenlik çok önemli, evde, okulda, her yerde. Kurallara uyarsak oluruz hep güvende. Merdivenden inerken tutunurum kenara. Koşmam okulda, düşmem sonra yere yara. Elektriğe dokunmam, prizden uzak dururum. Temizlik malzemeleriyle oynamam, bilirim zararlı olurum. Kuralları öğrenmek güven verir bize. Evde, okulda dikkatli olmak en güzeli her seferde. Güvenlik kurallarına uyarım her zaman. Evde, okulda dikkat ederim her an. Merdivende tutunurum, fişleri ellemem. Dikkatli bir çocuk olurum, kendimi severim. Oyuncaklarımı toplarım, yere bırakmam hiç. Sınıfta sıra beklerim, sabır öğrenmekmiş. Deterjanlar, temizlikler sadece büyükler için. Dokunmam asla, güvenlik bilgim keskin. Güvenlik kuralı demek sağlıklı yaşamak. Evde, okulda dikkatle davranmak. Her zaman hatırlayalım bu güzel sözleri. Güvende kalalım, koruyalım kendimizi. N N.